Merhaba sevgili Araklı Ara Haber takipçileri. Bu yayını size İstanbul Güngören Genç Osman Kültür Merkezi'nden yapıyoruz. Ben Adil Terzioğlu. Yanımda ilçemizin yetiştirdiği çok güzel kıymetli değerlerden Olcay Çakır var. Bugün onun kitabının ikinci baskısı için buradayız. Sizler için Olcay Çakır'la kısa bir söyleşi yapmak istedim. Sevgili Olcay benim kuzenim ama Olcay Çakır kimdir? Kendisini tarif etmesini istiyorum.
Olcay Çakır kimdir? Öncelikle senin kuzenin tabii. Ama tabii Araklı'da doğup büyümüş. Özellikle de Araklı deniz kenarında doğup büyümüş. Yaylasını bilen, köylerini iyi bilen, eski adlarıyla yeni adlarıyla bilen, Araklı Limanı'ndaki bütün teknelerin isimlerini bilen, Araklı'daki birçok şeyi o dönem için söylüyorum. Bir 25 yıllık ara var, İstanbul'dayım çünkü. Ama çok iyi bilen, kökü orada, işte artık gövdesi, dalları diyelim buralarda olan bir kardeşimiz. Orada doğup büyüdü biliyorsun.
Evet.
Yörenin birçok şeyini, üniversiteyi orada okudum. Sonra askerlik için çıktım. Mühendislik okudum ama sigorta acentesi, sigortacılık yaptım. Sonra da yazı yazmaya başladığımızı fark ettik. Birileri bizi fark etti. Sonra da işte televizyon hikayeleri başladı. Fanatik gazetesiyle. Sonra da şampiyonluk dalında 2021-22'de yazdığım yazıları bu kitapta derledim. Ama sadece yazılar öyle kuru yazı değil. Hepsinin hikayeleri var. Yani 2021-22'de ne olduğuna dair birileri açıp baktığında güzel bir arşiv olduğunu düşünüyorum ben.
Vallahi beğenerek, ilgiyle takip ederek hem okudum. Şimdi ben de hayatımda böyle bir şey ilk defa bir deneyimliyorum.
Benim için de öyle biliyor musun?
<laughs> Yani sevgili kuzen Olcay Çakır, memleketim adına, Araklı adına bir şeyler sormak istedim.
Evet.
Ama soracaklarımın en önemli şeylerini
Ben söylemiş mi oldum? Araya sıkıştırmış olabilirim.
söylemiş oldun. Yani peki ya biraz güncel bir şey sormak istiyorum. Araklı denince Araklı sana ne hatırlatıyor? Az önce bahsettiğin o geçmişteki o anılar mı? Bugünkü Araklı sana ne hatırlatıyor? Bugünkü Araklı'ya dair ne söyleyebilirsin? Araklı'da olmasını arzu ettiklerin, olmayanlar nelerdir?
Yani sevgili Adil, şimdi tabii
Sportif anlamda. Bir spor insanı, spor adamı olarak.
şimdi Araklı'da Araklı deyince benim aklıma hep liman gelir.
Evet.
Bazılarına yayla gelir, bazılarına köyü gelir. Ama benim için Araklı limanıdır mesela Araklı'da. Hatta ilk girdiğim an önce oraya bir girerim böyle. Bakınırım falan. Ama tabii o benim çocukluğumun Araklı'sı yok şu anda, kabul edelim. Yani yol, sahil yolu geçti. Gerçi güzelleştirme çalışmaları Sayın Başkan bayağı bir şeyler yaptılar.
Çok güzel şeyler var.
Bak Araklı ile ilgili şunu söyleyeyim. Ben Araklı'da bu yaz gittik galiba, eşim, çoluk çocuk.
Çok kısa süreli de olsa yürüyüşler yaptık sabahları. Çok kişi yürürken görmedim. Spor dedin ya, ben futbolu, voleybolu, basketbolu, okullar bu konularda lokomotiftir orada ama ben Araklı insanımızın da tüm her yerde olduğu gibi o sahil bandını, değerini bilmesini istiyorum.
Hı? Yani şöyle diyebilir miyiz?
Özellikle.
Alan yapsanız bile sosyal alan, sosyal alanları kullanabilecek insanlarımızın sosyalleşmesi lazım.
Oraya insanımızı kanalize etmemiz gerekiyor. Yani orada yürüyebilirsek şekeri, kolesterolü azaltabiliriz en basitinden. Sürekli ilaç kullanmak zorunda kaldık.
Tesis olarak ne söylüyorsunuz? Şahsen benim en büyük hayalimdir. Araklı'da çok ama
Çalışmaları Sayın Başkan bayağı bir şeyler yaptılar.
çok güzel şeyler var.
Bak Araklı ile ilgili şunu söyleyeyim. Ben Araklı'da bu yaz gittik galiba, eşim çoluk çocuk. Çok kısa süreli de olsa yürüyüşler yaptık sabahları. Çok kişi yürürken görmedim. Spor dedin ya, ben futbolu, voleybolu, basketbolu, okullar bu konularda lokomotiftir orada ama ben Araklı insanımızın da tüm her yerde olduğu gibi o sahil bandını, değerini bilmesini istiyorum.
Hı? Yani şöyle diyebilir miyiz?
Özellikle.
Alan yapsanız bile sosyal alan, sosyal alanları kullanabilecek insanlarımızın sosyalleşmesi lazım.
Oraya insanımızı kanalize etmemiz gerekiyor. Yani orada yürüyebilirsek şekeri, kolesterolü azaltabiliriz en basitinden. Sürekli ilaç kullanmak zorunda kaldık.
Tesis olarak ne söylüyorsunuz? Şahsen benim en büyük hayalimdir. Araklı'da çok amaçlı, çok fonksiyonlu, branş sporlarını da kapsayan futbolun ötesinde spor kompleksini çok yakıştırıyorum. Bu bir ciddi bir eksikliktir bana göre. Ne dersin?
Adil, ben son durumu bilmiyorum.
Evet.
Ama spor kompleksi yok ise mutlaka olmalı. Çünkü Araklı insanın potansiyeli var.
Çünkü stadyumumuz bile yok. Stadyumumuz bile yok. Sevgili olsun.
Evet. Yani yetenekli çocukların benim dönemimde ne kadar olduğunu biliyorum. Hala olduğunu biliyorum. Orada çok gayret eden, bu futbola özellikle tabii gönül vermiş çok insan var. Ben çok isterdim yüzücü olmayı mesela.
Çok iyi yüzerdim biliyor musun?
Ben mesela <laughs> teşekkür ederim. Ben mesela futbol benim hani ana şeyim değildi.
Evet.
Bana desen ki futbol mu? Ben mesela yüzücü olmayı çok hayal ederdim ama işte Arak'ta havuz yoktu, başka bir şey yoktu. Karadeniz'in azgın dalgalarında yüzdük. Bu da bize zorluklarla baş etmeyi belki öğretti.
Evet.
İyi ki orada doğup büyümüşüm sevgili Adil. İyi ki orayı görmüşüm. Buranın ve oranın değerini daha iyi anlayabiliyorsun. Farklı bir gözüklebiliyorsun. Ama senin dediğin gibi spor tesisi, modern çağda spor tesisi olmazsa olmaz. Yoksa çocuklar kumsalda koşsun falan indirgeyemeyiz bazı şeyleri.
Biliyorsun ben de uzun yıllardır İstanbul'da yaşıyorum. Ama memleketimiz Araklı'ya her zaman ilgimiz var, sevgimiz var.
Sen benden çok biliyorsun.
Her şeyle destek olmak imkanlarımız var, bir çabamız var, sevdamız var, sevgimiz var. Sen de Araklı'nın ekranlarda, basın camiasında çok Araklı insanların da çok sevdiği futbolun Bu alanda sahada yetişmiş bir değerisin. Güzel bir kaynağısın. İlçemizi güzel temsil ettiğinin çok güzel duyumları var, sözleri var. Son olarak Araklı Arı Haber, haber sitemizin takipçilerine ne söylemek istersin kısaca? Kitabında şansın memleketimiz için.
Ben özellikle Facebook üzerinden biliyorum Arı Haber'i ve hakikaten haber değeri Araklı ile ilgili bir şeyi merak ettiğinde, yani aslında Arı Haber'e baktığında bir özlem görüyorsun orada.
Evet.
Arı Haber bir şey yazmışsa hemen bir tıklayıp ne olmuş acaba Araklı diye merak ediyorsun. Ben başarılar diliyorum. Tabii insanların da bu tip yerel kaynakları çok iyi desteklemeleri gerekiyor. Yani reklam, sponsorluk, başka gelirler, yani ayakta durabilmeleri için özellikle İstanbul kaynaklı desteklerin şart olduğunu düşünüyorum.
Peki sevgili Olcay Çakır, bu çok yoğun okurlarının katılımıyla ben de ancak bir fırsat bularak bana bu zaman ayırdığın için, Araklılar için çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum çalışmalarında.
Ben teşekkür ederim. Adil'in lafını kesiyorum. Adil'in de kalemi çok kuvvetli. Hatta bizden daha kuvvetli olduğunu düşünüyorum.
Estağfurullah.
O da bol değil de daha sosyal konularda yazmayı tercih ediyor.
Estağfurullah. Evet.
Futbol da bizden iyi yazar da. Ama tercihini genelde o şekilde yapıyor. Kalemi güçlüdür. Mutlaka takip edin. Ben de araya onu sıkıştırmış olayım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.